Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Sultan Abdülhamit'ten sonra Padişah Vahdettin'e kadar dokuz on yıllık süre içerisinde İttihat ve Terakki Osmanlı'yı çökme noktasına getirdi. İngilizler İstanbul'u işgal ettiler. Padişah Vahdettin dört yıl padişahlık yaptı ve kuş uçurtmuyorlardı adeta İstanbul'da. Ülkenin de kurtulması gerek, gerektiğini Padişah Vahdettin düşünerek lider olarak gördüğü Mustafa Kemal'i büyük yetkilerle görevlendirerek yüklü bir para ile o günkü İngilizlerin denetimi altında ve izni, izin de alınarak Doğu illerine, Doğu illerinde çıkan isyanları bastırma gerekçesi ile ne yapıldı? Bandırma vapuru kendisine tahsis edilerek on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Samsun'a çıkmış oldu.